Geldi. Ceza sahasına Tekin vurdu kafayı. Bahattin. Mustafa Tümöz. Mustafa Tümöz devam deli maçın hakemi Mustafa Tümöz. Açtı oyunu. Döndü sol kanada Turabi topla buluştu. Turabi. İlkay şutuna girdi İlkay. İlkay. Yılmaz. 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 Özkan. Özkan dar açıda. Özkan. İğne deliğinden topu geçirdi adeta. iki sıfır oldu skor. İşte gol ekranlarınızda. Yılmaz'ın pası dar açıdan Meşin varlığı filere gönderdi. Mustafa Uçar. Vuruş mükemmel bir gol. Harika bir gol İlkay. Süper bir gol İlkay'dan. İlkay. İlkay. İlkay mükemmel bir gol. Harika bir gol. Süper bir gol. İlkay şov yapıyor adeta. Gol şov. İşte İlkay. Vuruşu mükemmel bir gol. İlkay. Güvenli Mustafa'nın oyuna girmesiyle Yılmaz. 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 dört sıfır oldu skor. Gol ekranlarınıza. beş sıfır oldu, özür diliyorum.